Merhaba arkadaşlar. Bugün biz şekerler aldık. Jelibon, düdüklü kolalı düdüklü şeker ve öyle patlayan şeker. Görüyor musunuz? İlk önce şunu anlatmaya başlayayım. Bakın orada insan şeklinde şekerler varmış. Siz de hissediyor musunuz? Bakın orada oradan öyle makasla açın diyor. Bakın şurada işareti var. Ne kadar da tatlı. Sıradakiye geçelim. Bakın o da düdüklü şeker. Onu da oradan açıyoruz. Ve orada ama öyle gizli bir tane mesajı var. Onu da yemekten sonra açacağım. Şimdi şuna başlayalım. Bakın orada bir şey yazıyor. İlk önce üstünü anlatayım ben. Bakın onu içine sokunca elektrik çarpıyormuş. Bakın şurada bir şey yazıyor. Bir, içine ayak lollipopu sokun. 2, onu yalayın. 3, elektrik çarpıyormuş. <laughs> Ne kadar da komik.
Bitti mi?
Sıradakiye başlıyoruz. Bakın. O lollipop'tan yapılıyormuş. O orada işareti var. Bak.
Bitti mi?
Bak. Ben onları küçük marketten almıştım. Görüşürüz.